Bitti. Şimdi gelelim işin en çırçırlı kısmına. ABP adlı tema. Şimdi bunda da bir tane configure penceresi olması lazım. Configure ini açtık bunu. Şimdi burada bakalım ne varmış. Set color diyor. Rengi ayarla. Mavi. Ne demiş? Şundaki maviyle aynı bir maviyi seçmeye çalışayım mesela. İşte şöyle bir mavi seçmişiz onda. Doğru mudur? Herhalde hemen hemen uydu. Use black skin diyor mesela. Use white skin diyor. White gördüğün gibi beyaz oldu. Black skin olarak kullanalım biz bunu. Get weather code. Bu da yine İstanbul'u algıladı. Zaten ben bunu kullanmayacağım şu anda. Alt tarafta benim zaten hava durumu bildiricim var. Set variable kısmında buradan bütün driverları, işte çeşitli kısa yolları ayarlayabiliyorsun. Mesela Drive 1 diyor bak C. Drive 2 diyor D. Drive 3 diyor E. İstiyorsan bunları değiştirebiliyorsun. Mesela ben bunu işte MyBook'a ayarlayayım. MyBook'umun benim diskimde H'ymiş mesela. Buna H diyelim. Set diyelim. Hop, orası S. De bundan bunu nasıl kapatacağımı bilmiyorum açıkçası. Evet, kapatma da buradaymış. Tıklayınca kapanıyor. Shortcut'ları ayarla diyor. Yani kısa yollarını etkinleştiriyorsun buradan da. Launcher kısmına bakalım. Öncelikle Launcher'dan saati etkinleştirelim. Saati koyduk. Apps diyor. Yani uygulamalar penceresi. Apps 1, Apps 2, Apps 3. Müzik. Müzik penceremiz. Not belgemiz. Yapılacaklar listesi gibi şeyler. RSS. İstiyorsan bunu koyarsın. İstiyorsan bunu daha sonra değiştirebilirsin. Bunda büyük ihtimal şuradaki set variable kısmından değiştiriyorsundur. İşte RSS 1 gördüğün gibi with over D gibi bir saçmalığa gidiyor. RSS 2 Engadget'tan almışlar. Bak, Engadget linki var burada. Bunu istiyorsan değiştiriyorsun. O sana kalmış bir şey. Ben şu anda bunu kullanmayacağım. Çok işime yarayacak bir şey değil.
Launcher kısmında Slideshow. Slideshow'u da etkin hale getirdim. Weather, hava durumunu da etkin hale getirdim. Bunun hava durumu birazcık daha güzel. Bu yüzden şundaki weather'ı kapatalım. Bu birazcık daha güzel görünüyor. Gözüme daha bir hoş göründü çünkü. Şunu da draggable'a aktif hale getirelim. Bunda da aynı şekilde. Tamamdır. All in one. All in one hepsi bir arada demek ama burada ne maksatla bunu kullanmış bilmiyorum. Buna tıklasak ne oluyor ki? Oh. Bütün hepsini bir arada kullanabiliyorsun bak bu pencerede. Seç uygulamalar sayfası 1, 2, 3. RSS sayfası 1, 2, 3 sayfa. İşte yapılacaklar şu not belgesi muhabbeti. İşte hava durumu ve bütün içeriği gösteren. Burada peki CPU olayı var mı? Yok. CPU koymamış. Search bar koymuş bir tane de. Buna sağa tıklayayım. Settings'ten bunu snap to edge diyeyim. Aynı zamanda keep on screen diyeyim. Bunu da buraya koyalım. Ondan sonra da settings'ten draggable'ı etkin hale getirelim. İşte devre dışı bırakalım. Buraya herhangi bir şey yazalım. Bakalım alıyor mu? İşte gördüğün gibi aramasını da yapıyor. Canavar gibi çalışıyor. Herhangi bir sorunu yok. Nereden yaptık bunları? Tabii ki de Launcher başlığından. Launcher'dan bunları etkin hale getirebiliyorsun. Ayrıca bir CPU penceresi koymamış buraya. Şimdi buraya mesela bu CPU penceresini koymadığı için kendiniz ayarlayacağız demiş. Settings kısmından Get Weather Code kısmına girip Weather Code'u gördüğün gibi tıklayınca yine İstanbul olarak algıladı. Ben İstanbul olmasını istemiyorum. Buraya sağ tıklasam, Edit Skin desem acaba içinde benim hava durumu kodunu girebileceğim bir alan yapmışlar mıdır? Hemen bakalım. Weather Code'u bu Weather abp buradan alıyor. Ama bunu belirli bir yerden alması lazım. Mesela bu configure dosyası içinden alıyor olabilir. Şu variables kısmından alıyordur büyük ihtimalle. Bütün ayarlarını yaptığın yerler burada görünüyor. Bak ben biraz önce MyBook'umun yani H diskini buraya disklerden birine otomatik olarak bağladığım için otomatik bunu H'ye almış mesela. Sürücülerden birini. Ve burada da sürücülerden birisi görünüyor mudur? Mesela sürücüleri etkin hale getirmedi burası. Bakalım sürücüleri buradan etkin hale getirebiliyor muyuz? Ona da bakalım.
Apply Changes kısmı da zaten bütün temayı yeniliyor, yeniden başlatıyor. Set color, use black, use white dersem o hepsi beyaz oldu. Bayağı şekil oldu. Adam gerçekten sağlam bir çalışma yapmış. Advanced Option, ekstra ayarlar seçeneği. Ekstra ayarlar seçeneği otomatik olarak Variables not belgesini açtı zaten. Buradan kendin de ayarları otomatik olarak değiştirebiliyorsun. Bak, buradan uygulamaların uzantılarını elle değiştirebilirsin. İstiyorsan set shortcut kısmından, pardon, set shortcut diyorum. Setting kısmında variables başlığı altında set variables kısmından yararlanarak buradan da değiştirebiliyorsun. Sürücüleri burada belirtmiş ancak sürücüler için herhangi bir şekilde bir ikon, belirli bir arayüz, belirli bir pencere koymamış ya da ben göremiyorum. Hani bakıyorum ama herhangi bir şekilde sürücüleri belirtecek belirli bir arayüz koymamış. Mesela Firefox'u etkinleştirmiş bak burada. CPU, RAM vesaire bilmem ne bunları gösteriyor. CPU, RAM bilmem ne vesaire burada görünüyor zaten. Net in, net out, RAM yüzde ama yüzde olarak gösteriyor. Ben rakam olarak eğer tutacaksam bunu kapatabilirim. Çok fazla işime yaramayacak o da zaten. O hepsini bir arada göstermek için kullanılacak olan bir pencere yapmış. Öncelikle buradan biz bir hava durumu kodu kısmına bakalım. Hava durumumuzu buradan ayarlayabiliyor muyuz? Hava durumumuzu buradan ayarlayabiliyorsak, hatta hava durumumuzu kendimiz ayarlayabiliyorsak, ki kendimizi tabii ki de ayarlarız. İşte burada weather başlığında weather code kısmını TUX 0002 yapıyorum. Otomatik olarak Ankara'nın hava durumu kodu geliyor. Bunu refresh skin yapıyorum. Ankara'nın hava durumu 20 derece. Bak burada da 20 derece gösteriyordu zaten. Ha, orayı kapatmıştık. Burada hava durumumuz gördüğün gibi 19 derece. Algılama sürecini de düşünürsek, farklı siteler üstünden aldığını da düşünürsek normal olarak 1 derece kayması çok doğal. Ama sonuçta Ankara'nın kodunu, yani bulunduğun ilin kodunu variables not defter ya şuradaki variables not belgesini açıp burada weather başlığında weather code kısmına yazıyorsun. Ondan sonra da kaydedip temayı yeniden refresh yaptığında otomatik olarak kodlar yükleniyor ve gördüğün gibi bugünün hava sıcaklığı, yarının hava sıcaklığı vesaire vesaire durumları etkin hale geliyor. Keşke bugün hava birazcık daha güzel olsaydı. Şöyle bulutlu veya gündüz yapıyor olsaydım bunu. Şurada bulutlar, güneşler falan çıkardı. Daha güzel bir görüntü elde edebilirdik. İşte gördüğün gibi bu arayüzde bu şekilde kullanılıyor. Şimdi buraya apply butonu niye burada kalmış?
Evet, benim ekran kartım yine naneyi yemiş durumda. Odam bayağı sıcak. Makine de bayağı sağlam çalışıyor. Burası bakalım hangi arayüze etkin hale gelmiş acaba? Artıya tıklayınca ne oluyor? Ses mi artıyor ki? Ses artıyor herhalde. Sonraki önceki parça. Büyük ihtimal bunda önceden çalışması gerekiyor. Mesela iTunes'u açalım. Hangi parçalar var yok onu düşünemeyeceğim. O yüzden ben kendi cihazımı takayım buna. iTunes üzerinden dinlemeye çalışalım birkaç parça, oradan yönetebilecek miyiz bakalım. İşte mini player. Mesela bir parça açalım. Evet. Sonraki parçaya geçiyor. Tabii hangi müzik oynatıcısını kullanıyorsan da onun ne yazık ki çalışması gerekiyor anladığım kadarıyla. Configure başlanan her işimizi yapabiliyoruz zaten bunda da. Bakalım farklı bir kodumuz var mı? Set variable, slideshow path. Slideshow'u da göstereyim. Open image, set as wallpaper falan filan falan filan. Ha, bu image'i gösteriyor. Büyük ihtimal slideshow'un kısmını bunun içine otomatik olarak koymuyor ya da buradan ayarlayamıyoruz. Onu seçeneklerimizden etkin hale getireceğiz. Ha, nasıl yaparız? Bunu sağ tıklar edit skin derim. Bir tane path belirlerim burada. Mesela ne belirleyebiliriz? Şunu bir durduralım. Fazla karıştırıyor. Duvar kağıtları. Buradan güzel birazcık görüntü sunayım sana da. Mesela ben buradaki path'i belirleyeceğim. Tamam mı? Copy diyorum.
Bendeki duvar kağıtlarının belirli bir klasörün adresini buraya koysam, kaydedip yenilesem gördüğün gibi çıktı otomatik olarak. Şunda da hangi oynatıcıyla çalıştıracağını mesela burada öncelikle iTunes plugin diye söylemiş. Genelde hep iTunes oluyor. Onu da belirteyim. Farklı pluginleri koymuş mu koymamış mı bilmiyorum. Bunun üzerine sağ tıklayalım. Configure seçeneğinden bunun içine gelelim. Bakalım müzik kısmında farklı pluginler var mı? Ne yazık ki sadece iTunes'u algıladı sanırım. Farklı bir şey var mı yok mu diye denemek için bir de Winamp'ı açıp Winamp'la deneyelim. Bakalım Winamp'ta oluyor mu? Zaten player'a burada tıkladığın zaman herhangi bir şekilde açık değilse eğer, şunu bir kapatalım. Onunla işimiz yok artık. Gördüğünüz gibi tıklıyorum. Herhangi bir şekilde başlatmıyor direkt. Evet. Lan Open Playlist nerede ya? Of.
Yo, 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 yo. Yes, yes, yo. And you don't stop, nigga. You know what it is.
Evet, bu ne yazık ki iTunes'da otomatik olarak çalışıyor. Bunu Winamp'la çalışacak şekilde de ayarlayabilirsin. Ha, nasıl ayarlarsın? Farklı skinlerden, farklı arayüzlerden bunun Winamp pluginini bulursun. Winamp pluginini bulup burada değil tabi. ABB configure, burada ABP arayüzünün içine girip müzik klasörüne gelip buraya işte müzik değil de işte atıyorum şey diye atabilirsin mesela. Ha, bu müzik not belgesini açıp müzik not belgesinin içine de yapıştırabilirsin. Fark eden bir şey olmayacaktır. Mesela şuradaki kısımları değiştireceksin sadece. Şurada iTunes kısmımız var bir tane. Şu. Plugin, plugins, iTunes plugin DLL. Bu iTunes plugin DLL olayını Rainmeter'ın, ay tüküreceğim ya.
Rainmeter'ın içine mesela bu ne ya? Rainmeter'ın içine gireceğiz. Şurada Program Files'dan Rainmeter'ın kurulu olduğu yere geleceğiz. Rainmeter'a gireceğiz. Burada Plugins kısmı var. Plugins kısmında Winamp plugin'i eğer burada mevcutsa zaten onu otomatik algılar. Bak burada Winamp plugin'i mevcut değil. Winamp plugin'i mevcut olmadığı için de bu Winamp plugin'i otomatik olarak tanımıyor. iTunes plugin'i mevcuttur büyük ihtimalle. Bak burada iTunes plugin mevcut. Eğer Winamp plugin'i mevcutsa Winamp plugin'i şurasında Winamp plugin DLL olarak değiştirirsin, otomatik olarak Winamp çalıştığında otomatik olarak Winamp'la etkileşir ve buradan Winamp'ını kontrol edebiliyorsun. Veya Windows Media Player. Bunun pluginlerini farklı arayüzlerin içinde bulabilirsin. Eğer elimde varsa ben seninle paylaşırım eğer istersen. Yok istemem diyorsan iTunes'ta da kullanabilirsin. Fark etmez. Gördüğün gibi burada resimlerin slideshow'unu yapıyor sana. Set as wallpaper dediğin anda otomatik olarak bunu duvar kağıdı yapacak gördüğün gibi. Herhangi bir şekilde duvar kağıtlarını atlama matlama muhabbeti de olmuyor ama buradan Open Image deyip duvar kağıdını açıp duvar kağıtları arasında sağ sol yapıp geçişini sağlayabiliyorsun. Mesela şunu duvar kağıdı yapalım. Hop. Pek masa üstüme uymadı ama yine de idare eder. Anlatacaklarım bu kadar. Temalar başlığı altında Windows 7 tema ikon Rainmeter kurulumu. Bu başlıktaki bütün videoları izleyip zaten toplam 3 tane video hazırladım. 3 tane farklı masaüstü yaptım. O masaüstleri denemek amaçlı yaparsın. Böylelikle Rainmeter'da ve diğer programlarda kullanmayı bilmediğin noktaları da öğrenmiş olursun. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bol temalı, bol görselli günler diliyorum sana. Hoşça kal.